Hoş geldin, sefa geldin.
Değerli izleyenler, şu anda Sinop ilinin bu Erfelek'ten, Erfelek şelalelerinden başlayıp Sinop'ta yer e, bulan, Sinop denize kadar, Karadeniz'e kadar ulaşan Karasu Çayı'ndayız. Şu anda görüyorsunuz arkamızda bir üst geçit var. Ve bu üst geçidin hemen altında ise sulara geçit vermeyen, sulara geçit vermeyen şu anda dal, doruk, ağaç, odun parçası var. Hemen sağda arabaların geçebildiği, arabaların geçebildiği bir köprü vardı. Evet, e, kameramanım çekerse görüyorsunuz. Evet, bu köprünün şu anda altında ağaçlar, kökler, kütükler, çer çöp dolduğu için görüyorsunuz. Su yol bulamamış ve hemen suyu sağdan patlatmış. Toprağa kaydırmış. Su şu anda dere yatağının dışında başka yerde akıyor. Az ileriye bakarsanız hemen vatandaşın tarlası olan yeri şu anda su almış, götürmüş. Orası şu anda çay yatağı haline gelmiş. Aylar önce bu belliydi böyle olacağı. Şimdi insanlar Ayancık'taki odun tomruk deposunu mahnediyorlar ama buranın da ikinci bir Ayancık vakası olması için çaba göstermemiş olsalar da olmaması için hiçbir çalışma yapılmamış. Görüyorsunuz. Bütün çay yatakları dolu. Burada iyi ki bir tomruk deposu yok. Olsaydı buradan aşağıda hiçbir yerleşim alanı kalmazdı. Evet. Bu yıllar önce uyarmıştık. Yıllar önce söylemiştik. Ben gene söylüyorum evet buradan. Bu çöpler, bu atıl ağaçlar, bakınız Çay, bura çay değil şu anda. Bura yol, bura, bura normal araçların geçtiği yol. Biz araç yolundayız şu anda. Çayın yolu öbür taraf ama gördüğünüz gibi çayın seviyesi normalden biraz düşmüş aslında şu anda, daha yüksekti. Buralar tamamen su altındaydı. Eğer kameramanım çekecek, yaklaşık burası iki üç metre, dört metre daha yüksekti. on metreye yakın bakın ileride e, çamur var. Evet, çay yataklarındaki bu kesilmiş ağaçlar, yıkılmış ağaçlar toplanmadığı, alınmadığı sürece bu seller her zaman olacaktır. İkinci bir Ayancık vakası da her an burada olabilir. Buradaki felaket Ayancık'taki kadar ufak atlatamaz. Ayancık'ta köy, kent bir tane iki tane, burada onlarca köy var. Buralarda büyük yerleşim arazileri var. Burada aşağıda fabrikalar var. Çok ciddi hasarlar verebilir. Buradan yetkililerimizi uyaralım. Lütfen herkes görevini ne olur yapsın. Yok abi, kendi yolundan daha iyi. Ne veren var. Yüz lira satan var diyorum. Yüz lira liradan değil.
Burası senelerden beri bu devlet su işleri bu ırmağı temizlemek için bazı akil insanlar yok bu ırmak tarihi ırmak, yok düzeltilmesin böyle dursun. Çünkü burası yılan eğrisi gibi bu ırmağın tamamı. Ondan sonra orman oldu ırmağın içi, su alıp kendisini ırmaktan denize akamıyor. Akamadığı için de e, bizim tarlalarımız bu şekilde e, sel oluyor. Patlıyor ırmağın her tarafından. Bu önlemini senelerden beri e, devlet su işlerinde ta doksandan beri yapılacak. bin dokuz yüz doksan sene iki bin yirmi iki. Yani bu önlem alınacaksa e, bir an önce alınması lazım. Şimdi bu çeltik ekilmiş olsaydı biz burada kaç para zarar, zararımız vardı? Ama bir de ırmak da açtı. Şimdi sıkıntı böyle oldu. Yağmur yağsaydı, bu şimdi bu su olmasaydı bu su burada bir ayda kurumaz.
Önlem alınsaydı.
Önlem alınsaydı e, bu, bu, burada bu su olmayacaktı. Devletten beklediğimiz sadece acilen bu ırmağın ıslah olması.
Dün akşamki yağan yağmur, e, sel selden dolayı gördüğünüz gibi e, tarlalar bayağı bir zarar gördü. Bugün sabahtan beri tarla tarla dolaşıp elimizde kürekle e, kaşları yarıp suyu boşaltmanın peşindeyiz. Tarlamızı kurutmanın peşindeyiz. Başka türlü bu şekilde bu çeltik buraya ekilmez. Lazer yapılacak, gübre atılacak, ilaç atılacak. Yani bu şekilde de zaten bir iş yapılmaz. Yani diyeceklerimiz bu kadar.